Ne yapıyorsun anneciğim? <gasps> Girdi şu anda. Bak şimdi baba. <gasps> Hasan. <laughs> At. Şimdi yüz görümlüğü istiyorum. Babası olarak ver. Yüz görümlüğü ver.
Ah.
<laughs> El salla. <laughs> Vites değişmiyor. Vites değişmiyor. Ben Hilal.
Ben Halil.
Hasan. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz gibi biz ne yapıyoruz? Güneşlenmeye geldik. Hayır, tabii ki de kara geldik.
Karaya ne?
Kara geldik.
Kara gel. Ha kara, ben kara.
Kara geldik. I koymadım.
Tamam.
Senin bunu yapacağını bildiğim için.
Bugün ne yapacağız? Kızak yapacağız. Kayacağız.
Yapabileceğiz mi acaba?
Yani biraz başladım ama bakayım olursa. Bu arada biz baba evindeyiz, köydeyiz.
Evet.
İzmir Bozdağ'dayız. Kartopu oynayacağız.
Kar topu oynayacağız. Kaymaya çalışacağız kendi imkanlarımızla.
Kayacağız.
Öyle kayak falan yapmayacağız. Kendi imkanlarımızla kaymaya çalışacağız.
Evet, hava çok güzel ama.
Öyle. Evet, hava güneşli. Şu anda gözüme güneş vuruyor. O yüzden bakamıyorum.
Gözüne güneş vuruyor, yere bakınca da vuruyor. Çünkü yansıyor ya.
Evet. Hasan şu an karlara böyle delik açma şeyinde. Bak. Ne yapıyorsun anneciğim? <gasps> Sen bittin. Sen bittin. Bekle. İçime girdi. İçime girdi şu anda. Bak şimdi baba. <gasps> Hasan. <laughs> At babana. At Hasan.
<gasps> Yuh, nasıl denk geldi?
Tut. Tut. <laughs> At. Al yerden. Hasan al yerden. <laughs> Çocuk şok oldu.
Demek bana savaş açtınız ha. O ne lan?
Al anneciğim, ben sana yapayım. Bir de bana diyor ki sana çok hızlı top atacağım anne diyor.
Çünkü burası benim memleketim.
<laughs>
Burası benim babamın köyü. Aynı zamanda benim de köyüm oluyor tabii ki de. Biz yazın buraya geliyoruz. Yazın İzmir'in sıcağını bilirsiniz. Ama biz evet yazın yorganla yatılıyor burada.
Yayla gibi.
Kışın da böyle yaşanmıyor. Her yer buz tutmuş. Sular buz tutmuş. Tuvaletini nereye yapacaksın falan.
Baban da mı heykeltıraştı be.
İşte. Ben burada bilgi veriyorum köyümüz hakkında.
<laughs> Ben de kendimi övüyorum. <laughs> Oo, aşırı soğuk.
Eskiden burada kayak merkezi vardı. Hala vardı, çalışmıyor. Otel vardı kocaman. Hala var ama yine çalışmıyor.
Dipnot.
Başka ne bilgiler verebilirim diye düşünüyorum. Dökülüyor işte.
Ya adam beni hiç takdir etmiyor ya. Nasıl diyorum sürekli.
Çok güzel, harika, harika, mükemmel.
Sen zekisin falan hiçbir şey demiyor bana ya.
Sen harika bir kadınsın. Hiç yükselmiyor sanki bu.
Sanki <laughs> bana da öyle gel.
Sen koyuyorsun koyuyorsun yükselmiyor bu.
Evet, yükselmiyor gibi. Neden?
Arkadaşlar biz mahvolduk.
Çok yoruldum.
Kardan adam bu kadar yoruyor muydu ya?
Felaket yoruldum ben. Ellerimi hissetmiyorum artık. Şu an hissetmiyorum ellerimi. Şu burnunu yapalım. Burun böyle olur. Ama girmiyor. Çok <laughs> sert. Hasta olmazsak iyi.
Ben kesin hastayım ya.
Buranın sonu hastane gibi görünüyor. Felaketim. <laughs> Yaşlı amca gibi olmadı mı? <laughs>
Evet, ağzımız da tamam. Burnumuz da tamam.
Bak buna demişler ki ağzını sıkı tut, kimseye söyleme. Aynı o ifade yok mu? Böyle duruyor.
Başka ne kaldı?
Acı sülo. Atkısı yok.
Şu koluna da şuna takayım mı?
Görüyor musunuz? Eserim, sanat eseri.
<laughs>
Dünyanın 8. harikası bu. Yüz görümlü istiyorum.
Şatatatam.
Bence arkana dönme hiç.
Evet, arkam çok pis. Şimdi yüz görümlü istiyorum. Babası olarak ver, yüz görümlüyü ver.
Ah.
<laughs> Kalkamadım.
Ay Hilal. Allah seni kahretmesin. Hii. Ne yaptın?
Kaçamadım. Kaçamadım.
Ben sana onu mu attım? Ya atma, enseme giriyor.
Sen benim enseme soktun.
Ay atma dedim.
Sen benim enseme soktun.
Atma tamam Barış.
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 Ne haber lan diyeyim.
He, düğmelerini yapmadık. Şekil.
Düğmelerini aman yapalım, eksik kalmasın.
3 tane düğme.
Ceket yok, düğme var. <laughs> Şu dağı görüyor musunuz? Görmüyor musunuzdur? Şimdi birazdan gösterelim. O kadar kar dolu ki aslında oraya çıkmak istedik de.
Yemedi.
Şimdi yemedi.
Yemedi mi?
Bir de zincirimiz yok şu an.
Yo var var.
Var mı? Takılı mı?
Babamda burada zincir varmış da gerek yok.
Ha.
Burası zaten full kar.
Tabii Hasan'ı bir de oraya götürmek zor olurdu şimdi.
Ver.
İhtiyaçları oluyor.
Hilal Hasan'a hamileyken biz oraya gitmiştik.
Aynen.
Ama bu kadar değildi evet.
Değildi değil.
Bundan kaç sene önce? 4 sene önce mi geldik?
Yok artık elim hareket etmiyor arkadaşlar.
Şu pislikleri de atalım bir.
Benden bu kadar. Ben mimarınız Hilal. Alet hırdavatımız Leğen. <laughs>
Ay çöktüm. Arkadaşlar çok emek verdik.
Verdik ya, verdik.
Kaymaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu arada kızak yapmaya başladım ama bitirebilir miyim bilmiyorum. Ona da bir çekeceğim, belki çekmeyebilirim. Onun için ne yapıyoruz biliyor musun Hilal?
Ne yapıyoruz?
Bekliyoruz 5 saniye abone olmaları için.
Evet, bekliyoruz.
Abone olmaları için bekliyoruz.
Bekliyorum şu an, eldivenimi çıkarayım.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, Oldunuz!
Abone oldunuz. Abone.
Oldunuz!
Abone ola bastınız, bu kadar. Hadi dostlar ya.
Bir tane şimdi vallahi ama
Yani biz de iyiyiz artık ya. Videolarımız iyi arkadaşlar. Lütfen abone olun, destekleyin bizi.
çıkmıyor. Çıkmıyor. Çok acıyor.
Bebeğim önce şunu çıkarırsak çıkar yani.
Aa, ellerimi hissetmiyorum şu an, çok fenayım.
Elleri ne hale gelmiş.
Bunu da çıkar.
Peki bunu bozalım mı?
Hayır, Hasan daha fotoğraf çekilecek onunla. Hayır, Hasan fotoğraf çekilecek.
Daha önce geldiğimizde öyle yapma.
Evet, en son bozduk ama bozmayalım, kalsın.
Kalsın, bu sefer kalsın.
Buraya gelenler, buraya gezmeye gelen çok oluyor kar için.
Ama buraya gelen olmaz.
Olsun, görürler ya.
Burası köyün içi çünkü. Araba da çıkmıyor. Gezilecek yer de yok.
Aha. Belki gören olursa fotoğraf çeksin, bizi de etiketlesin. Bu benim çocuğum. <laughs>
Ya da siz başka bir yerde görürseniz bize söyleyin.
Ha.
Bunu Haliller yapmıştı, Hilaller yapmıştı deyin.
Şuraya bir tane işaret koysak bari ya. Aa, bilir miyiz bizim olduğunu? İnsan evladını nasıl tanımasın? <laughs> Bir tane doğum lekesi falan koy.
Ya aslında şuradan şöyle kayıp gelsek ne kadar güzel olur ya.
Evet ya. Bence poşetle kayılır.
Kayılmıyor hayat.
Kayılır poşetle.
O kız abi yapmaya çalışalım. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Onu bir yapmaya çalışalım. Size de göstereyim.
Sen burada kal. Kimsenin yanına gitme. Tamam mı?
Tanımadığın kimseyle konuşma.
Heh, çikolata falan vereyim diyen olursa alma.
Tamam mı? Heh, bir gözün şiş ama o soğuktandır o. Soğuktan.
Hadi gidiyoruz biz. Çok soğuk, dondum, şu ellerimin haline bakın. Hissetmiyorum ellerimi ya.
Hissetmiyorum, çok soğuk. Gidelim.
Arkadaşlar mühendislik harikam.
<laughs> Yaptı sonunda.
Evet, şuradan vites değişiyor. Şöyle ilk denemeyi ben yapıyorum.
Benzinli mi bu?
Ama beni tut Hilal. Beni tut.
Nasıl tutacağım ben seni?
Kaydım, arabaya çarptım.
Beni de kaydırırsan. Dur Hasan burada bekle anneciğim. Babana bakalım şimdi. <laughs> Ne yapmış baba? Bir yerine girecek şimdi.
Biraz geri git.
Geri gidiyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız. Gel. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hasan el salla babana. El salla. <laughs>
Tut beni, tut Hilal, tut Hilal. Elinle tutsana. Ne biçim tutuyorsun? Allah'ım ya, acıdı mı bir yerin?
Yo.
Allah Allah. Güvenip de kayıyorum hızlıca.
Nasıl, böyle mi?
Biraz çık çık çık.
Ha.
Kayamazsın, çık.
Böyle mi?
Evet böyle biraz kaktır, böyle öyle yap.
Aa. Olmadı. Şöyle yapsam.
Hayır hayır, kaktır önce. Kaktır he. Tamam kaldır. Düzelt ayakla.
<laughs> Vites değişmiyor. Vites değişmiyor. <laughs> Ay, çok soğuk.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Yol. Hasan gelmesin, bir dakika dur.
Biz gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar biz yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Babam bekliyor orada, bakıyor.
Donduk.
Babam oradan bakıyor pis pis.
Bekliyorlar bizi. Evet. Görüşürüz Hasan.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay de.
Bay bay yap bir.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.